Ha, biz de yapmışlar. Gelirken öyle çorba başlattı var. Buradan da hızlı.
Bardak vereyim abi, çay içiyor musun?
Ha, şeker dökmeyin. Yok, dökmeyin. Dökmeyin.
Gel gel.
Satlık çorba dökülür. Ekip tamam. Ben de siparişleri alayım.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu şemsiyeyi göndermeye burada iş yapalım.
Her gün birimize çorba dök. Değil mi?
Sen siparişler ben de
Kışlık çorba dökülecek ya. Ekibi kurduk arkadaş.
yüz elli.
O zaman belediyeye şey yapın, para ödeyin. Her gün belediye para ödeyin.
Ekmek atması beş yüz lira hanım.
Ee?
beş yüz lira yürüyor.
Sabahtan akşama kadar mı?
Üç kişi bir çuval atıyor. Çok lira. yirmi beş kilo canım. O kadar da değil. Burası ne içinde?